Karamsarlık, kötümserlikten kurtulmanın yollarından bir tanesi. Hop, golü attık.
Gol! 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 Gol!
Ne kadar mutlular.
Nihat çıktı sahneye. Şehitler yıkılıyor.
Bu beylerimizi kaybettiğimiz zaman, değil mi?
Türkiye çeyrek finale gidiyor.
Hele televizyon önünden falan geçmeye kalktığınızda bitti olay.
Oh. Durdu durdu vurdu. Yürek yüreğe oynadık bu akşam. iki sıfır yenik duruma düştük. Olmaz dediler.
Şimdi bu kadar kafi esasında.
Ama sahadaki...
Hatta tekrar söyleyeyim.
Şimdi tekrar bir video daha var. Onu da izleyelim. Çok güzel hanımlar göreceksiniz. Biz de görüyoruz bu arada çok güzel hanımlar karşımızda. Bir güzellik yarışması. Ve yine Venezuelalı kız kazanıyor.
Ah, bu çok zor bir an.
Kızımız çok mutlu, çok keyifli, çok sevinçli ve birinci oldu. Birinci olmak ne kadar güzel. Birinci olmak ne kadar güzel değil mi?
Hepsi Dünya Güzeli yarışmasında finale kalmış insanlar.
Evet.
Yani bütün dünyayı elemişin, dünyanın en güzel beş kişisi arasındasın ama ikinci olmak yetmiyor, illaki birinci olacağım.
Doğru. Şimdi iki tane görüntü gördük.
Niye böyle hissediyoruz?
Ve biz hayatta gol atan futbolcuyu çok fazla görüyoruz. Gol atan futbolcunun sevincinden arkada golü yiyenlerin üzüntüsünü bazen kaçırabiliyoruz. Güzellik yarışmasını kazanan kızın tacını takarken döktüğü sevinç gözyaşlarından bazen arkadakilerin üzüntülü gözyaşlarını kaçırabiliyoruz. Ve diyoruz ki herkes ne kadar mutlu, hayat ne kadar güzel akıyor. Oysa ki güzellik yarışmasını biri kazanırken on dokuz tanesi kaybedip üzülüyor. Golü bir kişi atarken on bir kişi yiyor. Bu manada biz dersek ki bu görüntülere aldanıp herkes ne kadar mutlu, bir şey kaçırırız. Çok da mutsuz olan var. Ve zannediyoruz ki sadece mutsuz olan, karamsar, kötümser olan biziz zannediyoruz. Ve burada da problem var. Esasında hayatın birçok alanında karamsarlıklar, kötümserlikler var ve insanlar bunları yaşıyor. Bunlarla baş etme becerisini geliştiremezsek, bunlarla baş etme becerisini çocuklarımıza kazanmalarına izin vermezsek, karamsarlık, kötümserlik, az önce programın başında bahsettiğimiz bütün cümleler bizim üzerimize çıkıyor. Bazen size diyorlar ki, efendim diyorlar, bardağın dolu tarafını görün, boş tarafını boş verin. Bunu kafanızdan atın. İyimserlik yerine gerçekçiliği koymak lazım. Bardağın sadece dolu tarafını görenler maalesef boş tarafında boğuluyorlar. Hayat her zaman güzel değil. Hayat kötülüklerle, mutsuzluklarla da süre gelen bir süreç. Biz Sadece dolu tarafları görürsek kendi dayanıklılığımızı ve baş etme becerilerimizi arttıramıyoruz. O yüzden olumsuz tarafını da görüp hayatın onlarla baş etme becerilerimizi arttırmamızdır karamsarlık ve kötümserlikle baş etmenin bir numaralı yolu. Ve diğer en önemli yolu da efendim mutluluğun sırrını açıklayacağız demiştik.
İki numaralı yolu. İki numaralı yolu benim elimde. Artık, artık açalım yani, çatladık.
Açalım.
Mutluluğun formülü mü var şimdi burada?
Mutluluğun formülü var burada. Bunun içinde mi yoksa nerede? Az sonra göreceğiz. Açıyoruz. Ve çikolata çıkıyor.
Hayır, ben altın ve para zannettim ama çikolata mı çıktı?
Hayır, altın ve para değil. Maddi bir şey değil asla.
Ha? Değil.
Çikolata çıktı. Şimdi bu çikolatayı açıyoruz, yiyoruz. Sistem serotonin salgılıyor ve mutlu oluyoruz. Mümkün mü bu kadar? Esasında bu şekilde mutlu olmuyoruz. Biz bu kutuyu alıp güzel kadınlarımızla paylaştığımız zaman, dostlarımızla, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla ve güzel kadınlarla paylaştığımız zaman sizlerle o zaman mutlu oluyoruz. Hayatta karamsarlıkla, kötümserlikle baş etmenin en net yolu sosyal desteği arttırmak ve paylaşmak. Şimdi birer tane çikolata alınız, birer tane çikolatayı paylaşınız bizle ve hepiniz daha mutlu olacaksınız. Neden? Çünkü bir şeyi hep beraber paylaşmış olacağız.